Evet. Tekrar söyleyelim. Yeni gelenler oldu bu arada. Hala olmakta. Hı. Sorumuz için tekrar söylüyorum. Dik üçgende muhteşem bir kural vardı. Bu muhteşem üçlü kuralıydı. Dik köşeden indirdiğim kenar ortay ayırdığı parçaların uzunluğuna eşitti. Ve ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı bir katsa, köşeye olan uzaklığı iki kattı. Daha rahat ve büyük çalışmak için bunu aşağıya aldım. A noktası eksi ikiye üç, G noktası ikiye sıfır, D noktasının koordinatlarını bilmiyorum dedim. O da X'e Y olsun. Ee, şimdi D noktasının koordinatlarını bulmak aslında burada çok önemli değil ama ben buluyorum. Yani bulmasak da olur da ben bulacağım. Ee, dedik ki neden bulmasak da olur onu da anlatacağım az sonra. A G iki katsa G D bir kattır dedik. Eksi ikiden artı ikiye ne olmuş arkadaşlar? dört artmış. iki katta dört arttıysa bir katta iki artar. O zaman bu ikiyi bir kat öteye götürürsem iki, iki artacak. Yani ne olacak? dört olacak. Bu kim? X. Sonra aynı şeyi bir de Y için düşüneceğim. üçmüş, sıfır olmuş. Yani üç azalmış. iki katta üç azalırsa bir katta üç bölü iki yani yarım, bir buçuk azalır. sıfırı alıyorum. Y'ye götürüyorum ve bir buçuk azaltıyorum. sıfır eksi üç bölü iki diyorum. Azalttım. Bu zaten eksi üç bölü iki oluyor. Kim bu? Y. Şimdi B C uzunluğunu bulmak için A D'yi bulup iki ile çarpabiliriz arkadaşlar. Öyle değil mi? Çünkü muhteşem üçlü kuralına göre A D uzunluğu B D'ye ve D C'ye eşit olmak zorundaydı. A D uzaklığını bulup bunu iki ile çarpabiliriz. O zaman A D uzaklığı için buraya sığmayacak yine. Yine yeni kağıda geçeyim. Şöyle. Evet. A D uzaklığı arkadaşlar Kök içinde x'ler farkı eksi artı y'ler farkı.
Hocam Kemal demiş.
D noktasının koordinatlarının dörde üç bölü iki, dörde eksi üç bölü iki olduğunu buldum. X'ler farkı eksi iki eksi dört karesi artı y'ler farkı y'ler üç eksi eksi üç bölü iki karesi. Dolayısıyla arkadaşlar buradan A D uzunluğu eksi iki eksi dörtten eksi altı karesi otuz altı. Eksi üç eksi eksiden artı oldu üç bölü iki. Toplarsak dokuz bölü iki mi oluyor? Yani dört buçuk dokuz bölü iki oluyor. Karesi seksen bir bölü dört olsun. Şöyle. Karesi de seksen bir bölü dört. Buradan işlem yaparsak otuz altı çarpı paydasına eşitliyorum. dört ile genişlettim. Ee, otuz altıyı dört ile genişletiyorum. yüz kırk dört artı seksen bir bölü dört oldu. yüz kırk dört ile seksen biri topladım arkadaşlar. Kaç? iki yüz yirmi beş mi? Evet. Zaten dokuz, on iki, on beş olacak sanırım. dokuz, on iki, evet on beş olacak. iki yüz yirmi beş bölü dört, on beş bölü iki olarak dışarı çıktı. Bu A D uzunluğu. B C uzunluğu iki çarpı A D uzunluğu kadardı. Yani iki çarpı on beş bölü ikiden cevap on beş birim bulunur. Şöyle sonunu göstermeyeyim isterseniz, bu şekilde bir yapalım. Önce şu kısmı göstereyim. Kadraja sığdıramadım bugün soruları. Evet, ikinci yol arkadaşlar sorunun çözümü için. Geometride yollar bitmez. Yeter ki doğru taraftan gidelim. Hemen tekrardan sorumu çiziyorum. Şöyle küçücük. Bu A köşesi eksi ikiye üç. Şöyle indirmiş D noktası. Demiş ki bu kenar ortay. B C. G ağırlık merkezi iki sıfır. Bunları biliyoruz. B C uzunluğu nedir diye sormuştu bize.
Evet, şimdi arkadaşlar ben A G arasındaki uzaklığı hesaplarım önce. A, ben size birkaç şeyi birden hani vermek için o şekilde yaptım. A G arasındaki uzaklık x'ler farkı eksi iki eksi iki karesi artı y'ler farkı üç eksi sıfırın karesi. Buradan da kök içinde dördün karesinden on altıyı direkt yazayım. Eksi dördün karesinden on altı, üçün karesinden dokuz gelir. Kök yirmi beşten olur beş. Şimdi buraya kadar bulduk. Kim bu? A G arasındaki uzaklık. Biz biliyoruz ki kenara olan uzaklık bir katsa köşeye olan uzaklık iki kattır. A G beş birimse G D beş bölü ikidir. Yarısı kadardır. beş artı beş bölü iki nedir arkadaşlar? Hemen şurada yazalım. beş artı beş bölü iki A D uzunluğudur. Bu da ne oldu? on beş bölü iki oldu. O zaman burası da on beş bölü ikidir. Burası da on beş bölü ikidir. Öyle değil mi? B C uzunluğu ne olur bu durumda? iki tane on beş bölü ikiden on beş birim bulunur. Bu da ikinci yol.